Gidebilir miyim anne? Ay tabii gidersin. Niçin gidemiyorsun?
Yazarına Pulitzer ödülü kazandıran Kadife Çiçekleri adlı oyunu Ekim ayında Antalyalılarla buluşturmaya hazırlanıyor. Atatürk Kültür Merkezi'nde provaları devam eden Kadife Çiçekleri'nin yönetmen koltuğundaysa tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Şebnem Sönmez oturuyor. Kadın hareketlerinin başladığı yıllarda yazılan Kadife Çiçekleri, birbirinden farklı dört kadının hayata tutunma serüvenini anlatan bir kadın oyunu.
Bilim ocağı, ilim irfan yuvası bugün senin varlığından faydalanamayacak. Aa, evde de yığınla iş var. Ha? Yığınla, yığınla iş var bu evde. Ama sen önce şu tavşan pisliklerini temizle.
Büyükşehir Belediyesi Antalya Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Gökhan Avkıran, Antalya seyircisinin pandemi sürecinde sanatsal faaliyetlerden uzak kaldığını belirterek, "Biz de seyircimizi çok özledik. Oyunumuz kadın sorunlarını dile getiriyor. Söz vermiştik, pozitif ayrımcılık yapacağız, kadınlarımızın sorunlarını anlatmaya çalışacağız demiştik. Bu sözümüzü yerine getiriyoruz" dedi.
Yazarı Paul Zindel, Pulitzer ödülü kazanmış bir oyun. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yazılmış. Ee, kadın sorunlarını dile getiriyor. Ee, biz en başta da söz vermiştik. Mutlaka ve mutlaka pozitif ayrımcılık yapacağız. Ee, kadınlarımızın sorunlarını anlatmaya çalışacağız diye. Biz bu sözümüzü yerine getirdik. Ee, gerçekten oyunun hem realizatörü, yani yönetmeni, hem de sahnede oynayan arkadaşlarımızın hepsi kadın.
Oyunda babadan kalma eski manav dükkanını bir eve dönüştürmüş olan Beatrice'ın iki kızıyla geçim sıkıntısı çekmesi anlatılıyor.
Ay! Ay biz cici olanın kaşıklarını unutmuşum. Al sana kaşık. Al sana kaşık.